Göz bebeğimiz olan Aykar Apollon tatil sitesindeyiz. Biliyorsunuz biz çok uzun süre burada bölge çalıştık. 3+1 düz daire, ebeveyn banyolu, çok geniş ve direkt olarak büyük havuza bakıyor. Müthiş bir daire. Buradan giriş kapısından giriyoruz. Gördüğünüz gibi yüksek giriş bile denilebilir buna. Yani kottan dolayı birinci kat kalıyor tabii. Şöyle hemen sol tarafta bir yatak odamız var. Bu küçük yatak odası. Bütün odalarda klima mevcut. Ondan sonra hemen ebeveyn banyolu odaya geçiyoruz. Ebeveyn banyolu odada gayet geniş gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada balkonu da var. Dairemiz çift cepheli. Yani bu yaz ayları, özür dilerim, yaz aylarında açtığınız zaman ön balkonla arka balkonu şu an olduğu gibi püfür püfür esiyor. Klimaya ihtiyaç bile yok. Sonra geldik. Şu şekilde holümüz var. Hemen sol tarafımda banyo tuvaleti var. Burada duşakabinler kapının arkasında kalıyor. Ondan sonra inanılmaz geniş bir yatak odası daha. Buradan da salona giriyoruz. Selam. Şimdi efendim ön tarafı göstermeden önce <laughs> pardon, Demet'i çok gösterdim burada. Açık mutfak. Mutfağımız bu şekilde. Buzdolabı gördüğünüz gibi kapının arkasında kalıyor. Dikdörtgen bir salon. Yani şu şekilde çok kullanışlı bir salona sahip. Şimdi gerçekten can alıcı nokta. Kocaman balkon gördüğünüz gibi. Ve Didim'in şu an galiba ya ikinci en büyük havuzu ya da gerçekten en büyük havuzu. Hatta içinde şu an adam var. Büyüklüğünü oradan şey yapabilirsiniz. Hemen şu karşıdaki dubleks dairemiz de duruyor. Cıvıl cıvıl ortalık. Kuş seslerini mutlaka duyuyorsunuzdur. Bir de burayı dışarıdan bakalım. Dışarıya çıktık. Biraz rüzgar var. Girişimiz burada. Dairemiz de bu. Gördüğünüz gibi altta da daire var. Kottan dolayı işte yüksek giriş gibi diyorum. Buradan çıkınca tabii birinci kata çıkmış oluyoruz. Şöyle etraftan dolaşayım da size havuzu göstereyim. Şuradan gireyim. Hem dairemizi önden görelim hem de kocaman havuzumuzu görelim. Ya buranın çocuk havuzundan çok daha küçük ana havuzlar <laughs> biliyorum ben. Bu ana havuzumuz efendim. Yani yüzme takımı kaptanıydım ben 4 yıl boyunca ve inanın yani bunun etrafında böyle bir kulaç atarak gitmeye çalışsam herhalde 2 defa dinlenirim.
Öyle söyleyeyim yani. Çok geniş, çok güzel bir havuz. Dairemiz köşe başı burası. Dümdüz. Şu arkadan da göreceğiniz üzere komple bir kat komple bize ait olmuş oluyor gibi bir şey. Hemen şu karşıda gördüğünüz tesislerde restoran alanı. Şu an hatta insanlar oturuyor. O yüzden çok yakına gidip de çekmek istemiyorum. Rahatsız olmasınlar. Ondan sonra başka neden bahsedebilirim? Şu ileride hemen sağ tarafta yönetim binası mevcut. Çok iyi bakılan bir site, güvenlikli bir site. Ve gördüğünüz gibi işte peyzajına falan gerçekten önem veriyorlar. Dairemiz bu. Sitenin en güzel dairelerinden, en güzel konumlu dairelerinden bir tanesi kesinlikle. Bu ve bunun gibi birçok seçenek için hemen iletişime geçin, hayallerinizi ertelemeyin.